Muhalefete kızgın olduğunu zaten biliyoruz ama sanıyorum iktidara da kızgın. Diyeceksiniz ki o nasıl oluyor? Valla ben şöyle bir şey hissediyorum Sayın Cumhurbaşkanı ile ilgili. Yani mümkün olsa yeni bir AK Parti kuracak. <laughs> Yeni Türkiye, yeni anayasa falan tartışmaları var ama bana sorarsanız Sayın Cumhurbaşkanı ne yeni Türkiye, ne yeni anayasa, yeni bir AK Parti, yeni bir sayfa, yeni bir başlangıç ve yeni bir iktidar istiyor aslına bakarsanız. Ama tabii eli kolu bağlı diyeyim ben size. Eli kolu bağlı. Mümkün olsa bunu yapardı, kendine yeni bir sayfa açardı ama o sayfa bir türlü açılamıyor. Çünkü ittifak ortağı olan MHP'nin Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli kendisine her durumda engel oluyor ve her seferinde bu tarafa çekiyor. Denendi biliyorsunuz, Sayın Cumhurbaşkanı çeşitli ittifak modellerini denedi. Arka kapı diplomasisiyle Saadet Partisi'ne, İyi Parti'ye, işte farklı partilere böyle bir selamlar gönderdi. Ama yanıtlar beklediği gibi gelmedi. Kendi partisi de iki ayrı gruptan müteşekkil artık. Yani çoklu AKP diyorum ben buna, uzunca bir zamandır bunu kullanıyorum bu deyimi. Çoklu AKP, AKP'nin içinde birden fazla AKP var artık. Bunların bir bölümü Sayın Bahçeli'ye daha yakın duran, kendilerini Avrasyacı olarak tanımlayan kanaat önderleri diyeyim ben size. Diğerleri de küreselci, AK Parti'nin kuruluş felsefesine aslında kendi ontolojisine daha yakın, daha liberal, özgürlükçü, ekonomide daha işte dünya ticaretiyle ilişki içinde olmayı tercih eden bir grup. Kim kazanacak, kime kalacak iktidar derseniz, Türkiye'yi kim yönetecek derseniz bekleyip göreceğiz diyorum ben. Ama bazı emareler var. Şimdi bilmem hatırlar mısınız Sayın Akşener grup toplantısında dün dedi ki bu nasıl bir devletse dedi. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın şöyle bir lafı vardı. Sayın Cumhurbaşkanı bu muhalefete, özellikle de Kılıçdaroğlu'na hakaret ettiği o konuşmasında tam olarak şu cümleyi kullanmıştı. Meclis tutanaklarından aynen okuyorum. Bu operasyonun sorumlusu başkomutan ve yürütmenin başı olan Cumhurbaşkanı'ndan askerinden polisine, istihbaratçısına kadar Türkiye devletidir. Bir daha okuyorum. Dedi ki Sayın Erdoğan, Cumhurbaşkanı, bu operasyonun sorumlusu başkomutan ve yürütmenin başı olan Cumhurbaşkanı'ndan askerinden polisine, istihbaratçısına kadar Türkiye devletidir dedi Cumhurbaşkanı. Daha önce de ne demişti aynı konuşmanın içinde? Gel gör ki başaramadık demişti. Devlet Bahçeli bugün çok hızlı bir tweet serisi, bir yazılı açıklama yaptı. Bu tweet serisi uzunca bir tweet serisi ve tabii yani tahmin edebileceğiniz bir kelimeler seçkisi, <laughs> bir üslup. Sadece bir bölümünü, sadece bir cümlesini özellikle gene ekranlara getirip sizin için seslendirmek istiyorum. Diyor ki Sayın Devlet Bahçeli, Bilinmesini özellikle ve önemli isterim ki Cumhur İttifakı'nın ortağı olarak şayet Gara'yla ilgili bir sorumlu aranıyorsa biz de varız. Bu sorumluluğun altına seve seve girmeye hazırız. Türk devleti Gara'da hata yapmamış, hıyanete bedel ödetmiştir. Zilletin karın ağrısı budur. Açalım mı biraz bu iki cümleyi? Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki gel gör ki başaramadık diyor. Sonra da diyor ki bu operasyonun sorumlusu askerinden polisine istihbaratçısına kadar Türkiye devletidir diyor. Çok güzel. Aynı cümleler içinde esir kelimesini kullanmıştı ve Sayın Bahçeli gene bir tweet serisiyle bu esir kelimesiyle ilgili de fikrini ve uyarısını net olarak biraz da böyle Halk TV üzerinden dolaştırarak yapmıştı. Bana sorarsanız o mesajda Halk TV sana söylüyorum ittifak ortağım sen dinle gibi bir mesajdı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu Türkiye Devleti bu operasyonun sorumlusudur lafına cevaben diyor ki Sayın Bahçeli, Türk Devleti Gara'da hata yapmamış, hıyanete bedel ödetmiştir. Diyor ki yani Sayın Bahçeli, Sayın Erdoğan'a, size bunu bir başarısızlık olarak anlatanlara inanmayın ya da bunu böyle ifade etmeniz hoş olmuyor, iyi olmuyor. Bu fatura kime çıkacak bu fatura? Şöyle düşünün. Kapaktaki iki bakandan birine değil mi? Ya Sayın Soylu'ya ya Sayın Akar'a. Neye? Niye? Çünkü operasyonun tüm süreçlerinde hem muhalefete bilgi veren hem de kendileri arasında. Zaten Cumhurbaşkanı da söylüyor, bir daha okuyorum. Cumhurbaşkanından askerinden polisine istihbaratçısına kadar. Yani burada istihbaratçıyı da alalım gene parantezin içine. Şimdi burada Sayın Bahçeli, Sayın Erdoğan'a diyor ki böyle konuşma diyor benim anladığım. Buna başarısızlık deme diyor. Burada hata yok diyor. Eğer bir sorumlu arıyorsan diyor, çünkü belki de Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki yani bu bakanlarla ilgili bir kabine değişikliği yapalım diyor belki. Böyle düşünceleri var belki. Belki Sayın Süleyman Soylu ile ilgili böyle bir takım fikirleri var. Bilemiyorum. Sayın Bahçeli de diyor ki eğer diyor bir sorumlu aranıyorsa demek ki aranıyor. Biz de varız. Bu sorumluluğun altına seve seve girmeye hazırız. Türk devleti Gara'da hata yapmamış, hıyanete bedel ödetmiştir diyor. Bunu muhalefete söylüyor ama ben de diyorum ki <laughs> bir sosyal bilimci, bir gazeteci olarak belki de bir başkasına da söylüyor olabilir.